Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Bugünkü konumuz iletişim. İletişim nedir? İletişimin doğrusu yanlışı olur mu? Peki olursa doğru iletişim nasıl olmalı?
We pray for better days.
Shannon ve Weaver'ın modeline göre iletişim demek bir beynin diğer beyni etkilemesi demek. Lasswell'in modeline göre ise iletişim demek mesaj değiş tokuşu demek. Etkili iletişim, iletişim kazalarının engellerinin ortadan kaldırıldığı, istenilen ve beklenen bir iletişim biçimidir. Ya da iletişim kazalarının en aza indirildiği iletişim biçimidir. İnsan sosyal bir varlıktır ve birbiriyle iletişim kurması gerekmektedir. Bu kaçınılmaz bir şey. Özellikle pandemi sürecinde dikkat ederseniz çoğu insan evde kaldı. Sosyallik, sosyalleşme aza indi ve iletişimimiz çok azaldı. Bunun bize yansıyan ne yazık ki negatif tarafları oldu. Etkileşimde bir mesaj alışverişi olduğu için iki taraf var. Yani bir konuşan ya da mesaj gönderen, bir de dinleyen karşı taraf, yani mesajı alan taraf. Dinleme nasıl olmalı? Dinlemede bir kere etkili dinleme, farkında olarak dinleme, anlamak için dinleme ve odaklanarak o anda karşıyı tamamen dinleme. Kısacası empati kurarak dinleme en güzel dinleme şekli. Etkili iletişim için bir ebeveyn tavrıyla dinleme yapmak gerekiyor. Yani ebeveynimiz bizi nasıl dinliyor? Anlamak için, yardımcı olmak için dinliyor değil mi? Aynen bu şekilde dinleme yapmak gerekiyor. Yoksa yargılayıcı bir tavırla ya da belli bir ön yargıyla dinleme yapmak doğru değil. Aynı zamanda ebeveynimizle iletişimimiz rahatlatıcı, güven verici ve sevgi dolu. Dolayısıyla iletişimde bu nokta çok önemli. Yani doğru iletişimde bu nokta çok önemli. Peki iletişim engeli olduğunda neler oluyor? Birincisi, karşı taraf sizi aslında dinlemiyor. Aklı başka yerde. Ya da size vereceği cevabı hazırlamak üzere aslında sizi hiç anlamadan dinliyor. Ya da dinliyormuş gibi görünüyor. İnsan bazen konuşurken kendini dinleyen kişiye göre değişik duygu durumları yaşamaktadır. Eğer karşıdaki kendini etkili bir şekilde dinlemiyorsa, birincisi kendine saygı duyulmadığını düşünüyor. İkincisi, gerçekten bu kişinin benlik saygısı azalıyor, değersizlik hissediyor. Ve konuşan kişi tabii ki kendine olan güvenini kaybediyor ne yazık ki. Aile içi iletişimde de en önemli sorun benlik saygısı sorunu.
Eşler birbirine karşı, anne baba ergen ya da çocuğa karşı iletişim halinde iken bu durum ortaya çıkıyor. E, iletişim sırasında anne babanın çocuğa karşı dürüst bir tavır sergilemesi çocuğun da bunu öğrenmesine sebep oluyor ve kendine olan güveni artıyor. Mesela çocuk e, büyük bir sıkıntıyla geldi, annesine bir şey söylemek istiyor ama anne o sırada çok yoğun. Kafasını kaldırıp bakamıyor bile. Bu durumda gayet dürüst bir şekilde dinliyormuş gibi görünmek yerine annenin şöyle yapması daha mantıklı. Şu an çok yoğunum, biraz sonra seninle ilgilensem olur mu? Bu çocukta hem kendine güven hem de anlatacağının önemsendiği ve de aynı şekilde kendinin de başkalarına karşı etkili iletişim kurmasına sebep oluyor. E, bu arada çocuğun anne babasıyla kurduğu etkili iletişim o çocuğun gelişimi için çok önemli. Zekası için çok önemli ve sosyal hayat için gerçekten çok değerli. Aile içi iletişimde çocuğun birey olarak görünmesi gerekiyor. Yani bu çocuktur anlamaz, ne olacak ki sanki bunun anlattığından ne çıkar tavrı çocuğun kendini değersiz hissetmesine sebep olur. Bu duygu onun içine kapanmasına, okulda, sınıfta ya da sosyal ortamda da ne yazık ki cesur olup konuşmasına engel olmaktadır. Burada çok özel bir şey söylemek istiyorum. Özellikle kız çocukları babalarıyla kurdukları iletişimde e, babalarının onu dinlediğini gördüğünde müthiş bir özgüvene sahip oluyorlar. Bu e, bilimsel olarak da e, ispatlanmış. E, küçüklüğünden itibaren bir kız çocuğu babasının sanki arkadaşıymış gibi onu dinlediğini, ona göre hatta bazı e, kararları aldığını gördüğünde bu kız çocuğu bütün hayatı boyunca kendine özgüveni olan, ayakları yere sağlam basan, e, her gittiği yerde neredeyse tabiri caizse başarılı bir insan haline dönüşebiliyor. Evet, ne yazık ki hayatta e, iletişim kurmak sanki böyle herkesin yaptığı kolay bir şeymiş gibi görünüyor ama aslında herkesin başaramadığı, doğru iletişimi daha doğrusu başaramadığı bir gerçek. Peki kendini anlatmak ya da karşının sizi anlaması bu kadar zor mu? Gerçekten bu kadar zor. İşte bunun için insanlar doğru iletişimi anlamaya ve bunu yapmaya çabalıyorlar. Özellikle iş yerinde etkili iletişim çok daha gün yüzüne çıkan, faydasıyla, zararıyla, bizi etkilediği yönleriyle tamamen direkt etkilendiğimiz bir durum. E biz de kendi iş yerimizde özellikle bu durumdan çok muzdarip olabiliyoruz bazen. E, değil mi Serra? E, çok muzdarip olabiliyoruz çünkü aslında niyet iyi.
Fakat e, bunu anlatırken kullandığı üslup doğru olmadığında çok iyi iki insan birbiriyle hiç anlaşamayabiliyor, birbirine düşman olabiliyor, tamamen iletişimi kesebiliyor ve arkasını dönebiliyor. Ee, belki evimizde annemiz, babamız, arkadaşımız biraz bunu tolere edebiliyor. Ama iş yerinde ne yazık ki bu tolere ve esneklik daha az olduğu için ve daha çok resmiyet olduğu için orada kullandığımız kelimeler, üslup gerçekten çok önemli. Buna bir örnek vermek istiyorum. Ee, iş yerine yeni gelmiş, işe yeni başlayacak bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız daha yeni tanıştığı insanlara en hassas konularda soru sormaya başlıyor. Bu işte iş yerinin belki bir ticari sırrı olabilir veya kendiyle alakalı en gizli, belki de en son söylemesi gerekeni en başta söylüyor da olabilir. Bu da daha henüz birbirini hiç tanımamış iki insan arasında ciddi bir iletişim kazasına sebep olmaktadır. Ve bu ön yargı yüzünden hatta e, o iş yerindeki e, ağızdan çıkan bir cümle yüzünden diğer arkadaşlarıyla hiçbir zaman doğru bir ilişkiye ve iletişime geçememektedir. O zaman birinci madde olarak dikkat etmemiz gereken konuyu şöylece özetleyebiliriz. İnsanlarla kendi arana duvar örecek konulara hiç girme. Nedir bu duvar örecek konular? Örnek siyaset. Örnek kişinin dini tercihi. Örnek kişinin kıyafet tercihi, görünüşü. Bunlar ilk etapta asla konuşulmaması gereken şeylerdir. Doğru iletişimde ikinci önemli unsur ise kendini yetiştir ve esnek olmayı öğren. İnsan genelde ergenken pek esnek olamaz. Her şeyi çok çabuk yargılar, çok çabuk asar keser. Ama yaş ilerledikçe, özellikle otuzu devirdikten sonra biraz biraz insanları tanıdıkça, insan psikolojisini öğrendikçe yavaş yavaş esnekliği ve anlayışı artmaya başlar. Dolayısıyla hatta belki siz de dikkat etmişsinizdir. İşte böyle bir elli altmış yaşındaki insanların çok daha hoşgörülü, çok daha anlayışlı olduğunu sizler de görmüşsünüzdür. Bunlar artık gün görmüş, geçirmiş, doğru iletişimin nasıl olması gerektiğini tecrübe ederek bile olsa anlamış insanlardır. Üçüncü maddemiz ise ne çok ezik ol ne de çok havalı ol. Çünkü havalı insanlar insanı karşı taraftan dinleyeni iter. Yani itici gelir. Sürekli kendinden bahseden, sürekli kendini öven, havalı görünmeye çalışan, işte benim şunum var, işte ben burada şöyle oldum diyen bir insan iletişimde asla etrafında gerçek anlamda kendini dinleyen arkadaşlar ne yazık ki bulamaz. Bence burada çok anahtar bir kelime var. İletişimde samimi ol, dürüst ol. Bu çok önemli. Bilmeyebilirsin, yanlış yapabilirsin. Ee, bazen istemediğin bir mesajı göndermiş olabilirsin. Samimi olman, dürüst olman, karşı tarafa bunu tevazulu bir şekilde izah etmen iletişimi derhal kuvvetlendirir. Hatta kazayı bile ortadan kaldırabilir. İletişime başlarken en önemlisi gülümse.
Gülümsemek pek çok şeyi çözer. Siz isterseniz bunun testini de yapabilirsiniz. Mesela aynı şeyi gülerek söyle ya da gülümseyerek. Bir de çok ciddi ve böyle bir sorun var edasıyla söyle. İkisi arasında dağlar kadar fark olacak. Aslında konu aynı konu. Değil mi Serra? <laughs> Bazen ben de iş hayatında şuna çok dikkat ediyorum. Bir çalışanımız yanımıza geliyor. Diyor ki işte hocam falanca konuda ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. İzniniz var mı? Bu eğer e, girişini gülümseyerek yapmışsa ve e, bunu gülümseyerek anlatmışsa, e, aslında normalde izin vermeyeceğim bir konu bile olsa e, giriş güzel, ilerleme güzel olunca sonuç olarak ben de olabilir diyorum ve en sonunda da tamam diyebiliyorum. Ama aynı olayı başka birisi şu şekilde geldiğini düşünün, hayal edin. Hocam çok önemli bir konu var, biraz sıkıntılı ama İnşallah e, siz de şey yaparsınız, izin verirsiniz. Bu şekilde bir yaklaşımda da inanın birden ciddileşiyorum. Bir dakika diyorum, yani önemli bir şey var burada. Buna izin vermemem gerekebilir. Zaten orada bir gerilime giriyoruz. Çünkü gülümseyerek ya da hafif bir şeymiş gibi anlatmıyor. Aynı olayı farklı bir şeymiş gibi anlatıyor. Dolayısıyla bizim de tepkimiz farklı oluyor. Yok bunu düşünmem lazım ya da bu olmaz diyebiliyoruz. İşte bunun için iletişime gülümseyerek başlamak, emin olun en zor konuyu bile en azından yüzde elli hafifletir. Eleştirel ve muhalif olma. Evet, tabii ki beğenmediğimiz şeyler olabilir. Hoşumuza gitmeyen durumlar olabilir. Özellikle de yeni karşılaştığımız insanlara karşı veya sevdiğimiz bir arkadaşımız da olabilir. Direkt eleştiriye girmek, direkt her şeye muhalif olmak bizim iletişimde hiç de doğru yolu takip etmediğimizi göstermektedir. Hani derler ya, ne söylediğinden ziyade nasıl söylediğin önemli. Bunu hepiniz duymuşsunuzdur. Gerçekten de nasıl söylediğimiz çok önemlidir. Özellikle karşımızdaki patronumuzsa, izin almamız gereken babamızsa, öğretmenimizse bu durumda hemen pat diye konuya dalmak yerine bu olayı önce bir çerçevelendirip nasıl girmeliyim, nasıl devam etmeliyim diye mutlaka bence planlamak ve yapılandırmak gerekir. Bazı insanlar her şeyi bildiğini iddia etmektedir. Oturduğu yerden futbol hakkında yorum yapar. Hiç oynamamıştır ama sahadaki bütün hareketleri en doğru şekilde kendisi bilmektedir. Ve en ufacık bir hatada da o öyle mi olur, bu böyle mi olur diye bağırışır. Veya yolda araba kullanırken görürsünüz insanları sürekli trafik kurallarını ihlal eden başkalarıdır, kendi hep doğruyu yapmaktadır. Aslında her şeyi bilen odur, bilmeyen etrafındakilerdir.
Her şeyi biliyormuş tavrında bulunmak da iletişimde ne yazık ki çok iticidir. Her şeyi biliyorum diyenler aslında en çok şey bilmeyenlerdir ve en çok hatayı yapanlardır. Biliyorum yerine ya da eksik bildiğimiz bir konuda ahkam kesmek yerine şöyle söylemek: bu konuyu bilmiyorum, hakim değilim, bir araştırayım, ondan sonra ben sana bu konuda cevap vereyim demek emin olun sizi küçültmez. Bilakis sizi daha saygıdeğer bir hale getirir, aynı zamanda da daha güvenilir bir hale getirir. E, bu arada çok konuştum galiba, dilim damağım yapıştı gerçekten. Seracığım bir su verebilir misin bana? Bu arada her lafı kendine getirme e, de itici gelir insanlara. Yani birisi hiç alakasız bir konudan bahsediyor. Neyden bahsediyor? Diyelim ki işte e, tarımdan bahsediyor diyelim. Yani ülkemizdeki tarım, tarım nereye gidiyor? Bundan bahsediyor. Birdenbire siz konuyu bir şekilde dolaylı ya da doğrudan direkt kendinize getiriyorsunuz. Yani tabiri caizse neredeyse bir dakika bu konu çok önemli ama aslında teşekkür ederim. Aslında ben de şu zamanda şunu yapmıştım, bunu etmiştim, çok da başarılı olmuştum. İşte hatta şöyle düşündüm, böyle düşündüm diye direkt sürekli konuyu kendine getirmek de çok sıkıcı olabilir, çok itici olabilir. Bunu genelde şeyde görüyoruz, veli toplantılarında ben çok yaşıyorum mesela. E, gidiyoruz, orada aslında genel konular konuşuluyor, çocuklarla ilgili yapılması gerekenler anlatılıyor. Tam bu sırada velilerden bir tanesi diyor ki işte diyor benim oğlum, örnek verelim Ali olsun. Benim oğlum Ali işte şöyle düşünüyor, dün şöyle yapmıştı, bugün böyle yaptı. Ee, hocam sizin hakkınızda şunu düşünüyor, öyle böyle derken birdenbire bütün veliler artık o veliyi ve öğretmeni dinlemeyi bir kenara bırakıyorlar. Telefonlarını alıp herkes oradan bir şeylere bakmaya başlıyor. Yani o zaman demek ki her konuyu kendimize getirmek ya da kendimizle ilgili sürekli bir şeylerden bahsediyor olmak da insanların bizi dinlemesini ne yazık ki engelliyor. Ee, tek cümleyle ya da tek hamleyle herkesin seni anlayacağını düşünme. Ee, böyle bir hayal bile kurma. Çünkü insanların seni anlamaması çok normal. Bunun için de artı işte beni anlamadılar, o kadar anlattım ya da işte karşı taraf suçlayıcı şekilde triplere asla girme. Bazı insanlar da ben çok dobrayım diyerek övünürler mesela. Dobra olmak, aklına geleni söylemek, işte içim dışım gibi demek, e, karşı taraf kırılıyor mu kırılmıyor mu, herkesin söyleyemediğini ben söylerim demek. Bunlar da ne yazık ki iletişimde tercih edilen yollar değil. Karşı taraftaki insanların sizden gerçekten aşırı derecede uzaklaşmasına neden olan şeyler. İletişim kurduğun kişiye karşı e, o bir şey söyledi ve sen bunu hiç anlamadın ya da anladığını düşünüyorsun. Bu durumda emin olmak için şu soruyu sorabilirsin. Şunu mu demek istedin? Ben böyle anladım.
Diyebilirsin. Bu karşı tarafın hem hoşuna gider, evet beni anlamaya çabalıyor. Hem de karşı taraf konuyu biraz daha açtığında senin onu anlaman netleşir. Yani bu cümleden o zaman hiç kaçınmıyoruz. Ne diyoruz? Ben şöyle şöyle anladım. Doğru mu? Evet. Yine e, Serra bu durumu çok iyi bilir. Değil mi Serra? E, iş yerine geldiğimiz zaman ya da babamız eve geldi. Girer girmez daha kapıdan, yani çok yorgun bir adam var ya da çok işte kafası dolu bir patron var. Daha içeriye girer girmez benim en çok yaşadığım hemen beş on kişinin bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim diye sıraya girmeleri. Ben de onlara genelde şöyle söylerim. beş dakika müsaade, beş dakika sadece. Bir kendime geleyim, bir yerleşeyim, ondan sonra sırayla dinleyeceğim sizi derim mesela. Aynı şeyi bizler de çocukken özellikle babamıza karşı yapıyorduk. Çünkü anlamıyorduk o ne kadar yorgun, işte ne kadar kafası karışık. İçeriye girer girmez şöyle oldu böyle oldu diye öyle yoğun bir bombardıman tutuluyor ki. Evet, baba burada belki çocuğuna karşı biraz daha esnek olabiliyor ama aynı şeyi eşinin yapması halinde o kadar esnek olamıyor. Hele bir eş şöyle bir şey yapıyorsa hayatın hatasını yapıyor. Eşi içeriye girdi ve yorgun ve dinlenmemiş bir adama en önemli konuda bir şey soruyor ve ondan cevap almaya çalışıyor. Dıt. Cevap yüzde yüz olumsuzdur. Emin olabilirsiniz. O halde iletişim için doğru zamanı seçmek gerekiyor. Doğru zaman nedir? Hani eşref saati derler ya eskiler. Doğru zaman kişinin dinlenmiş, sakin, belki elinde bir çayını ya da kahvesini yudumlarken, belki yorgunluğu çıktıktan sonra, bir saat sonra mesela konuyu açmak daha mantıklıdır. Ya da o sırada konuşulacak çok önemli bir konu varsa birkaç gün beklemek bile olabilir. E, bugünkü konumuz doğru iletişimdi. Bundan sonra da çok güzel konuları yine sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız lütfen. Merak ettiklerinizi ayrıca yorumlarda yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.
We pray for better days.